Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size Müslüman cinler konusunda biraz bilgilendirmek istiyorum sizi. Ve cinlerin hayatıyla alakalı bilgilendirmek istiyorum. Önceki videolarda size anlatmıştım ki sihir, büyü ve musallat gruplara ayırmıştım. Yani demiştim ki üç türlü musallat vardır. Biri bir melekse onlara zarar verirsiniz. Onlar da size zarar verir, intikamcıdır. Bunlar biraz zayıftır. İkincisi olarak da demiştim büyü ve büyüyle gelebilir. Büyüyle gelenler de büyünün gücüne göre biraz güçlüdür. Ama onlar da vücuttan alınması basittir. Bir de sinsi olarak gelen, ruhsatlı olarak gelenler var. Allah'ın verdiği geç, Allah hepsine izin vererek gelir mutlaka. Allah'ın takdiri ilahisindedir hepsi. Çünkü Allah ayetlerinde demişti Allah'ın bize. Benim zikrimle yüz kana ben şeytan musallat ederim. Yani hatta şu ara 220'de şeytan kime iner size söyleyeyim. Yalancılara, günahkarlara devam ediyordu ayet. Onun için bir de ruhsatlı olanlar var. Bunlar vücuda yaptığınız günahlardan dolayı giriş izni alır. Vücuda girer, çok sinsi bir şekilde devam eder. 10 yıl, 5 yıl, 20 yıl vücutta kalanlar var ve vücut artık tam özdeşleşir. Bunları almak biraz vücutta zor. Çünkü hem insanın çok ibadet yapması lazım, Allah'a yalvarması lazım ruhsatı kaldırması için. Zaten bu tedaviyle alakalı bu konuları anlatmıştım. Şimdi cinlerin, kafir cinlerin ve ifritlerin çalışma sistemi, yani bunların yaşamları şu şekildedir. Bunlar ne kadar çok kötülük yaparsa, yani şeytanın emirleri ne kadar uygularsa, yani şeytan dedikleri ne kadar yaparlarsa, ne kadar uygularlarsa o kadar güç alırlar. O kadar güçlendikçe o kadar da siyahlarlar. Renkleri de o kadar siyahlanmış olur yani. Yaptığı kötülüklerle insanlara ne kadar şirke sokarsa, insanlara ne kadar büyük günahlar işletirse, yaptığı kötülüklerden dolayı çok güçlenmiş olur ve bir de artık büyülerden dolayı güçlenmiş olanlar da var. Onlar da ne kadar güçlü olursa o kadar da yönetim ele alır. Şeytan onun emrine ordular verir. İnsanları baştan çıkartması için. Bir de bize Kur'an-ı Kerim'de bildirilmişti yani şeytan sonuçta ilk Adem peygamberimizin, yani Adem babamızın yaratıldığında o da meleklerle birlikteydi. Daha sonra kovulmuştu Allah'a karşı geldiği için, kibirlendiği için. Yani bu anlıyoruz ki biz kibirin ne kadar kötü olduğunu burada anlamış oluyoruz kardeşlerim. Kibirlendiği için lanetlenip ve kovulmuştu ve kıyamet günü de müsaade istemişti. Yani onlar o dönemde melekleri görebiliyorlardı. İnsanlar zaten görüyorlar. Ve orduları olduğunu Allah bize Kur'an-ı Kerim'de şeytan orduları olduğundan bahseder. Ve kafir cinler var. Bunlar hep ateşten yaratılmıştır. Müslüman olanlar da bunların Cin suresinde bize demiştir ya, bizim bazı inananlar da var, inanmayanlar da var. Hepimiz ayrı bir yol tutmuşuzdur.
Bu Müslüman kardeşlerim de inananlar da çok ibadet yapanlar, çok aşırı zikir yapanlar, çok ibadet yapanlar, çok aşırı beyazlarlar. O kadar nurlanlar ki daha çok ibadet yapanların biz meleklerle görüştüğünü duyduk yani. <clears throat> Yakalarımızda olsun, Müslüman cinlerle sohbetlerimizde olsun, bunların çok ibadet yapanların yani çok nurlanmış olanların meleklerle görüştüğünü, hatta meleklerden bazı dünya işleri için emirler aldıklarını bunu defalarca ben duymuştum. Ayrı ayrı yakalamalarımızda duymuştum. Şimdi bana en fazla sorulan, yani bu Müslüman cinlerle sen nasıl yardım ediyorsun, senin yanında mı? Şunu zannediyorlar insanlar. Benim bir Müslüman cinlerim var. İşte 10, 20, 30, 50, 100 kişi. Hep benim yanımda geziyorlar. Benimle birlikte savaşıyorlar. Değil kardeşlerim, yani benim yanımda hiç kimse yok. Ben onları görmüyorum ve duymuyorum zaten. Ben sadece Allah'ın ayetlerini okuduğumda, musallat olmuş insanlarla alakalı ayetleri okuduğumda, musallat varsa Kur'an okuduğumuzda yanmaya başlar ve basitlerse çoğu kaçar. Çoğu da yakaladığımda Müslüman olmaya çalışır. Ama bazı çok güçlü olanlar var. Büyünün gerek gücüyle güçlü olanlar var. Artı kendi doğasından dolayı yani ifrit olanlar var. Çok güçlü olanlar var. Şeytan soyunda olup güçlü olanlar var. Bunlar için de bazı bizim gücümüz yetmiyor. Saatlerce okumamız lazım. Biz bunun için de Allah'a yalvarıyoruz. Allah'a yalvarıyoruz. Allah'ım sen bize ordular gönder diye belirli ayetleri okuyoruz. Zaten bu ayetler ben açık bir şekilde okuyorum. Görürsünüz zaten. Bu ayetlerde de genelde Müslüman cinler geldiğini gördük. Genelde vücuda giriş izni alırlar Allah'tan. Vücuda girirler. Vücuttaki şeytanları önce İslam tebliğ ederler. Biz bunu tabi duymayız. Müslüman olmayanlara ve Müslüman olmayıp da karşı gelenlere savaşırlar. Genelde öldürürler, vücuttan dışarıya atarlar. Zayıf olup da karşı gelmeyenleri hapishaneye götürürler. Kendi bir hapishanelerimiz vardır. Müslüman cinlerin bağlı olduğu hapishaneler vardır. Oraya hapsederler. Biz İslam'ı öğretmek için orada tabii ki. Ama çok güçlü olanlar da onlarla savaşırlar genelde. Biz çünkü o dördüncü boyutu görmediğimiz için bunlar dördüncü boyutu iyi bildiklerinden burada bize anlatırlar. Yani işte ben dördüncü boyuta insanları genelde geçirdiğimde, çünkü biz gelen hastayı temizleriz. Ama temizlediğimizde vücudu temizledik, normale döndü. Ama evinde bunu görüyorum ki ben musallat hastaların %99'unda evlerinde daha çok musallatlar. Yani evlerinde daha çok ağırlıklı bunlar yaşıyor. Yani diyelim ki büyünün görevlisi var, 2 tane, 3 tane ama arkadaşlarını çağırmış, evde yaşıyorlar yani, gelip yatıyorlar yani. Onun için biz bunu temizlesek de vücutta kapı açık olduğu için eve gittiğinde tekrar yine rahatsızlanabilir. Bunun için biz insanları dördüncü boyuta geçiriyoruz. Geçemeyenleri Müslüman kardeşlerimize biz görmesek de duymasak da onlarla konuşamasak da Allah'a yalvarıyoruz. Allah'ım sen evine orduları gönder.
Sesimi Müslüman kardeşlerime duyur ve ordular evdeki kafirleri alsınlar, Müslüman olmayanları öldürsünler. Büyüler ve sihirler varsa büyüleri ve sihirleri Allah'ım sen yak da dua ediyoruz ve ayetleri okumaya başlıyoruz. Onlar da bizim sesimizi duydukları için Allah'ın emriyle gidiyorlar. Evi temizliyorlar. Evde kafir cinler varsa evdeki cinleri temizliyorlar. Karşı gelenleri öldürüp karşı gelmeyenleri hapishaneye götürüyorlar. Müslüman olacaklarını Müslüman yapıyorlar. Ve büyüleri evde onlar kendi boyutlarında olduğu için büyüleri her şeyi görebiliyorlar. Büyüler varsa büyüleri yakıyorlar. Yani büyüleri bozması için ben Allah'a yalvardığımda, ayetleri okuduğumda büyüleri onlar yanıyor. Ve evi ve kişiyi büyüden kurtulmaya çalışıyor. Biz bunu insanlar eğer dördüncü boyutu açıksa, %90'ından açık, oradan görüp kişi bize söylüyor. Ama göremediğimizde de <clears throat> bizim için görmemizden çok bir önemi yok. Biz Allah'a yalvarırız. Allah orduları dilerse gönderir ve temizlik olur. Ve genelde insanların şifa bulduğunu gördük. Şifa Allah'tandır zaten. Bir de benim en çok bana sorulan yakalama metodu. Yakalama nedir ya diye soranlar var. Kardeşlerim, bir hasta geldiğinde eğer musallatlıysa biz hastanın musallatını temizliyoruz. Daha sonra Müslüman cinlere Allah'a yalvarıyoruz. Orduları gönderiyor. Vücuda geliyorlar. Vücudu temizliyorlar. Vücudu temizledikten sonra biraz ayetleri okuduğumuzda kadın veya erkek işte danışan hiç rahatsızlanmıyor, etkilenmiyorsa vücut temizlenmiştir. Vücut temizledikten sonra diyoruz ki işte nereden yakalama alacağız? Vücutta yani şeytanlarla insan arasında bir aralık kaldığı için bu aralıktan da Allah'ın takdiri ilahisi ve Allah'ın kitabıyla Allah'a yalvararak, Allah'a dua ederek istediğimiz yerden nerede olursa olsun temizlemiş bir insandan bahsediyorum bak. Yani musallata kapılmış ve musallat onun ağzından konuşmuş olan bir hasta için konuşuyorum. Yani adam musallata kapılmış, bazıları var mesela musallata kapılmış ama hasta hiç ağzından konuşmuyor. Kadın yani danışan hiç dördüncü boyuta geçmiyor. Sadece rahatsızlıkları var, daralmaları falan var. O bazıları ruhsatlı, bazıları sinsi, onlar direkt temizlenip Müslümancılar da konuşmuyor onun ağzından. Ama biz konuşan, yani hastanın, danışan ağzından konuşan kafir cinler bazen kontrol alıp konuşuyorlar. Bu tip hastaları temizlediğimizde konuşma yetisi olmuş oluyor. Ve biz diyoruz ki hasta kendindeyken diyoruz ki ben Allah'a yalvaracağım. Diyelim ki nereden istiyorum? Gazze'den. Orada savaş var. Oradan diyorum ki bir şeytan yakalayalım. Burada oradaki durumu bize anlatsın bakalım diye dediğimizde Allah ayetleri okuduğunda savunmasız bir şekilde, yani savunmasız bir şekilde vücuda gelir. Geldiklerinde bir şaşırırlar, nereye geldiklerini bilemezler. Sorarız. Ya nereden geldin, nasıl geldin? Der ki bilmiyorum, biri beni çekti. Burayı sen beni götürdün. Niye götürdün? Ben çıkmak istiyorum. Diyorum ki çek git ama gidemez. Çünkü Allah'ın emriyle geldiği için gidemez. Sudan çıkmış bir balık gibidir. Çok savunmasız bir şekildedir. Yani yakalamada çok savunmasız bir şekildedir. Yani biz ordularımıza, Müslüman kardeşlerimize kesin bunu dediğimizde, Müslüman olduğunda kesin bunu dediğimizde 30 saniye sürmez ölmesi. Ama bu musallat olarak gelseydi vücuda bununla uğraşmamız sıkıntı olacaktı. Yani yakalamada vücuda çok sinsi bir şekilde gelir. Yani yakalayıcı da tabii biraz eğitilmesi lazım. Tabii vücuda geldiklerinde yakalayıcının bedeni, yani insanın bedeninde biraz yorgun düşüyor tabii ki. Bu da bir gerçek.
Hatta en son ben iki tane yakalama yapmıştım. Bir anahtar mevzu vardı. Anahtardan şifa bekleyen kilisede. Orada yakalama yapmıştım. Zaten videoları görürseniz orada. Bu bir önceki videolara bakarsanız anlayacaksınız zaten. Bu yakalama bu şekildedir. Yani ben Allah'ın takdiri ilahisiyle, Allah'ın verdiği izinle istediğimiz her yerden, yani nereden istersem temizlediğim hasta üzerinde, yakalayıcı üzerinde her yerden cinleri yakalayabilirim. Yani şeytan soyunu, ifritleri yakalayabilirim. Nereden olursa olsun yani. İstanbul, Ankara, yurt dışı, yurt içi, Gazze, dağların içi, karanlıklar, gökyüzünden, yani her yerden görevli o şeytanları alıp vücuda bilgi alabilirim. Bilgi aldıktan sonra da ister Müslüman olanları, ister Müslüman olmayanları öldürme yetkimiz vardır. Allah bize bu yetkiyi vermiştir kardeşlerim. Yakalama metodu budur. Bu konuda da bize Müslüman cinler genelde yardım eder. %99 Müslüman cinler yardım eder. Müslüman cinler bize yardıma, yani sadece benimle alakalı değil yani. Kim Allah yolunda gerçekten ibadet ederse, Allah yolunda olursa, imanını pekiştirse, bu işi yapmakta yapan veya yapmayan mutlaka mutlaka Allah tarafından ordular gelir. Ben hatta bazı videolarımda açık açık soruyorum zaten. Beni tanıyor musunuz? %90'ı beni tanımıyor. Diyorum ki emri nereden aldınız? Dediler ki işte müminin bir yardıma ihtiyacı varmış. Müminin bir yardıma ihtiyacı varmış. Yardım emri bize verildi. Biz bu şekilde geldik. Ve yardım için geldik. Görevimiz bitti. Tekrar gideceğiz. Ve çoğu zaman yaklaşık 14-15 defada da şunu gördüm. Biz emri meleklerden aldık. Diyenleri de gördüm. Belki aklınıza gelebilir ya, acaba yalan konuştular mı kardeşlerim? Bunlar Müslüman kardeşlerimiz asla asla yalan konuşmazlar. Zaten çünkü ben onlara insanlar üzerinde saatlerce sohbet ediyorum. İnsanların ağzında sohbet ediyorum. Bu tedavide, insanların tedavide hangi ayetleri okumam olduğunu soruyorum. Hangi ayetleri okursam daha etkili olur. İşte bunların en zayıf noktaları nasıl, bu şeytanları nasıl helak edebiliriz, nasıl yıkabiliriz ki bunlar bize devamlı yardım ediyorlar. Zaten bize yalan konuşup konuşmadığı ve bunların Müslüman olup olmadığını anlamamız için zaten Kur'an-ı Kerim okuduğumuzda Allah ne demişti bize? Kafirleri asla Kur'an'a tahammül edemeyecek. Zaten kafir olanlar Kur'an'ı tahammül edemezler, kaçarlar veya yanarlar. Ama Müslüman kardeşlerim asla öyle değil. Ve Kur'an okudu dediğimizde zaten onlar da Kur'an okup bize eşlik ederler zaten. Onlar sadece Allah'ın emriyle gelirler yardıma. Onun için de biz dördüncü boyut olmasa veya o biz cinlerin hayatını biz göremediğimiz için bize mutlaka onlardan bir yardımcı ihtiyacımız vardır. Bu yardımcı da şeytan ve cinciler yaptığı gibi şeytan çağırarak değil. Onlara ibadet yaparak, onlara kurban adayarak, onlara namaz kılarak, şeytana hizmet ederek değil yani. Allah'a hizmet ederek, Allah'a ibadet ederek ve imanımızı pekiştirerek Allah'tan yardım dileyeceğiz sadece. Biz sadece Allah'tan yardım dileyeceğiz. Allah dilerse gönderecek. Ki bu zamana kadar da %95 çoğunluğuna Müslüman cinler geldi ve tedavi oldu. Hani tedavi konusunu bu bölümde anlatmak istemiyorum ama biz insanların çoğunun tedavi olduğunu gördük. Bu şekilde bize yardımcı ettiklerini gördük. Onun için Müslüman cinlerle konuştuğumuzda da hangi ayetleri bize okuyacaklarını, neler olacaklarını bize söylemişlerdir veya dördüncü boyuta göstermişlerdir. Mesela Müslüman cinler insanın gözlerini alırlar. Eğer insanın görme yetisi varsa, dördüncü boyuta açıksa, dördüncü boyutta onların gözünden insan görerek bize anlatabilir. İnsan kendine bize anlatır.
Ama yakalamada asla insan kendinde değildir. Yani o ne olduğunu bilmez. Yani yakalama yaptığımda o ne olduğunu bilmez. Daha sonra kendine geldiğinde işte çok ufak tefek şeyler hatırlayabilir. Bunlar hep Allah'ın orduları yardımıyla olmaktadır kardeşlerim. Ama ruhsatlı olan şeytanları almak vücutta zordur. Siz siz olun. Namazınızdan asla ve asla ayrılmayın. Kur'an okumaktan asla ve asla ayrılmayın. Böyle bir sıkıntıları olanlar mutlaka Kur'an okusun, namaz kılsın. Eğer Kur'an okuyup namaz kılarken etkilenenler, zorlananlar, daralanlar mutlaka musallat vardır. Bunun için de tedavisi kendi yapabilirse kendi yapsın, yapamazsa bana ulaşsın, ben elimden geldiğince yardımcı olacağım kardeşlerim. Müslüman cinlerinin konusu ve yaşam tarzları da bu şekildedir. Onlar sadece Allah yolunda savaşırlar, Allah yolunda cihad ederler, sadece zikirde bulunurlar, ibadet yaparlar, imanlarını güçlendirmeye çalışırlar arkadaşlarım. Bu videoda anlatmak istediklerim bu şekilde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.